Liberalizm versus komünizm. Her ikisi de yanlış. Öncelikle bu kanalda bu iki görüşü hiçbir şekilde savunmadığımızın altını çizerek başlamak istiyorum. Nasıl yani? İkisini savunmuyorsak neyi savunuyoruz peki? Bunu anlatabilmek için size önce bir felsefeden bahsetmek istiyorum. Bu felsefe aslında Hegel diyalektiğinin biraz daha farklı yorumlanışı diyebiliriz. Adı Mıknatıs Felsefesi. Mıknatıs felsefesi şudur. İnsan her zaman bir görüşü destekler, onu savunur. Ancak o görüşe mensup olmadan önce her iki karşıt görüşle kurduğu ilişkinin, yani onları hangi derece güçte neden savunduğunun bilincinde olmadığını da temele koyarsak, bu insanın arzularında hangisi ağır basıyorsa X veya Y görüşünden birisi onu kendi tarafına çekiverir. İnsan çekildiği bu tarafta arzu ve despotlukları ile bu görüşe tutunmaya ve bir süre sonra kendini o görüşte var etmeye başlar. Oysa bu X ve Y'nin arasında insan hayatına özellikle teoriden ziyade pratikte çözüm olduğunu görebileceği üçüncü ve dördüncü ya da beşinci karma sistemler de mevcuttur. Bu da X ve Y'nin aşırı iki uç olduğunu gösterir. Mesela liberalizmden kaçan insan onun antitezi komünizme sığınır. Eğer biraz daha bilinçli ise bu mıknatısı fark eder ve sosyalizme sığınır. Bundan daha da bilinçli ise ki mıknatıs felsefesinin bilincinde olması bir çözümdür. Ortada kalarak genelde tarihte kıyıda köşede kalmış ve pek uygulanması mümkün olmamış üçüncü ve dördüncü karma sistemleri görmeye başlar. Bu da insanın en matah yolunun aslında ortada gitmek olduğunu bize gösterir. İşte mıknatıs felsefesi budur. Şimdi liberalizme gelelim. Eğer dünyada karşılıksız para üreten tekel bir çete, yani mesela bir Fed olmasaydı, neoliberalizm belki doğru kabul edilebilir ve insanı bir nebze gerçek anlamda özgürleştirebilirdi. Ancak dünyamızda maalesef parayı tekel ve karşılıksız üreten bir çete bulunmaktadır. Bu sebepten serbest piyasa ismini verdiğimiz düzen başlı başına soygun düzenidir. Çünkü dünyada dolar ve euronun baskınlığını söz konusu haline getiren tam da bu sistemdir. Serbest piyasa sayesinde X ülkesinden Y ülkesine ihraç edilen bir ürünün serbest belirlendiği fiyat sayesinde ekonomik denge korumada belirleyici olması söz konusudur. Bununla birlikte ülkelerin kültürel ve sosyal farklılıkları yadsınarak euro ve doların hakimiyetiyle tek dünya devleti anlayışı insanlara yavaş ve sinsice benimsetilir. Tüm bunlar dışında gereksiz ürün rekabeti sayesinde zengin daha çok zenginleşirken fakir daha fena fakirleşir ve psikolojik olarak insanları meta haline getirmede başarılı bir platform, dini tabirle adeta bir fitnedir serbest piyasa. İnsanlar birbirine karşı güvensiz veya mutsuz hale gelebilirler. Acaba beni kazıklıyor mu psikolojisi kitlelere yayılarak insan psikolojisinin tabanında güvensizlik ve tedirginlik yayarak kötülük potansiyelini basamak basamak çoğaltır. Bunları yadsıyarak baktığımız zaman robot hale gelmişiz demektir ki bu da serbest ekonominin mihenk taşı olduğu bir sistemin tezahürüdür. Geçmiş zamanlarda İstanbul'da diğer şehirler gibi bir köyler bütünüydü. İnsanlar birbirini tanırdı.
Burada tanımak önemli bir kavram, bir kenara yazalım. Daha sonra köyler mahalleye dönüştü. Ancak bu noktada herhangi bir köydeki komşuluk ve ilişkilerin farklı olmasını incelemek zorundayız. Bireyin iç donanımını, daha doğrusu iç güzelliğini ve zenginliğini yok saymaya çalışan ama sözde sonuna kadar birey diyen büyük bir canavar sistemle karşı karşıya kaldı dünyamız. Sonuç bin dokuz yüz yirmi dokuz ekonomik buhranı, Venezuela, benzer ülkeler ve elbette kültürel farklılıklarıyla, sorunlarıyla hiçbir şekilde uyum sağlayamadığı için ekonomik krize sebep olan Türkiye. Ülkemiz Türkiye'de elbette neoliberalizm tek sebep değildir. Ancak kültürümüz ve eğitim seviyemiz diğer ülkelere benzemediği için ciddi bir sebeptir. Bu ideolojiye sonuç olarak neoliberalizm diyoruz ve dünya şu anda bununla çalkalanıyor. Peki tam bunun karşısında duran sosyalizm ya da komünizm nedir? Fedakarlığı savunan bir sistem adı devlet veya toplum fark etmez. Ortak bir sistem uğruna insanların kişisel dünyasından yavaşça vazgeçtiği ortak yaşama dayalı bir ekonomik sosyal düzendir komünizm. Komünizm, Marx'ın ortaya attığı ve Stalin, Leninler ile tanınmasını sağlayan bir antitez aslında demin anlattığımız sisteme. Dünyanın bugünkü durumunun oluşması için hayalet canavar görevi görmüş çoğu zaman komünizm. Hatırlarsınız, komünistler, komünistler diyen yaşlı dedeler ve Rusya'dan korkup NATO'ya yani A B D'ye sığınan güzide ülkemiz Türkiye. Ancak bunlardan önce komünizm bireyi öylesine yok sayıyor ki varlığını toplumun içerisinde savunuyor. Bu da aslında insanın kendi başına kaldığı zamanki içsel düşünceleri ve fikirlerini yabana atması anlamına geliyor. Başkalarında kendini var etmek adlı psikolojik nevrozu en çok Sartre ve Kierkegaard gibi çeşitli varoluşçular ve psikologlar savunmuştur. Böylesine kendini toplumda var etmenin sonuçları da elbette insanın kendi özbenliğinden uzaklaşması. Peki bu başka neye sebep olur? Tabii ki de hayatta sürüden biri olmamızı sağlar. Farkları yok eder. Peki tam da şimdi iki sisteme şöyle tepeden bir bakalım. İnsanı getirdikleri sonuç birbirinden ne kadar farklı? Yani bu görüşlerin birbirinden farkı yoksa o zaman insan ha birini seçmiş ha ötekini fark eder mi? Eder. Çünkü eğer iki görüş arasında çatışmalar, tartışmalar, korkular ve kaygılar çıkıyorsa bunlar yeni siyasal senaryolar demektir. Toplumun adeta şekillenmesi demektir. Haliyle dünyanın şekillenmesi demektir. Yani aslında iki zıttın ortasında bir hikaye yaşanıyor. Çünkü insan tam da o farkında olmadığı ortada kendi kişiliğini yaşıyor. Farkında olarak yaşayana ise ne mutlu. Peki somut olarak neyi savunalım diyenlere bizim mensup olduğumuz görüş ne? Onu söyleyelim mi? Çok uzaklara gitmemize gerek yok. Bir zamanlar bu ülkenin neferleriyle birlikte Cumhuriyeti kuran Ulu Önderi bize bu ülke için en iyi ekonomik çözümü gösterdi zaten. Nedir o?
devletçilik. İki zıt görüşün ortasında duran bu karma sistem ekonomide kafasına göre fiyat belirleyen despot bir devleti savunmaz. Aksine işçilerin ve işverenin en adil ortamda hak sahibi olmalarını gözeterek mesela kamu iktisadi teşkilatı kurar ve bunları geliştirir. Üretimciye destek verir. Tüm bunların yanında özel teşebbüslere karşı değildir. Bu gördüğünüz C H P'nin altı okundan en uzunu devletçilik okudur ve dikkat ederseniz ucu çentiktir. Bu çentik özel teşebbüsü ifade eder. Ancak özel teşebbüste son söz devletindir. Peki bu ülkede bu doğru uygulandı mı? Hayır. Atatürk öldükten sonra Türkiye'de devlette memurun istismarları, adam kayırma ve tembellik halkın en şikayet ettiği unsurlardı. Bunlardan daha önemlisi kamu iktisadi teşebbüslerinin tüm bunların sonucu olarak işlevini yitirmesi ve satın artık bu kitleri laflarının ortalıkta dolaşması. Bunun çözümü olarak en başta da anlattığımız mıknatıs felsefesine binaen çok düşünmek istemeyen ve haliyle karmasını ortasını bulamayan insanlar devletçiliğin bir uç olduğunu düşünerek karşısında duran özgürlüğe, yani liberalizme saptılar. Bu da en çok karşılıksız para üretenlerin işine yaramıştır. Çünkü paranın tanrılaştığı bu sistemde parayı üretebilenler ve çok ciddi servet sahibi olanların istediğinin olmaması sizce mümkün mü? Sınırlar arasındaki kanun farklılıklarını da es geçen bu sistem, sınırlar arasındaki ülkelerin kültürel farklılıklarını da muğlaklaştırarak onların değirmenine su taşımıyor veya ekmeğine yağ sürmüyor mu? Bunları düşünmeyi size bırakıyoruz ve saygılarımızı sunuyoruz.